Merhaba öğretmenim. Bu videoda size uygulamamızın en sevdiğim kısmı olan ödev kontrol kısmından bahsedeceğim. Öğretmenlerimiz için ödev kontrolü bazen kabusa dönebiliyor. Çok fazla sınıf oluyor, çok fazla liste oluyor, artılar, eksiler, bir yerden sonra bu iş karmaşaya dönüşüyor. Ödevi ne zaman vermiştim, hangi ödevi vermiştim gibi gibi bir sürü sorunla karşılaşabiliyoruz. Biz buna çok teknolojik bir çözüm getirdik. Şimdi size bunu adım adım göstereceğim. Uygulamamızın ana sayfasında ödev kontrol diye bir kısım var. Buraya girdiğinizde karşınıza böyle boş bir sayfa gelecek. Burada liste ekle diye bir buton göreceksiniz. Bu butona bastığınızda geçen videoda izlemiş olduğunuz sınıf işlemleri videosunda görmüş olduğunuz sınıfları göreceksiniz. Yani ben bu butona bastım. Az önceki videoda anlattığım işte 5A ve 5B sınıfını eklemiştim. 5B sınıfını seçiyorum. Siz de eklemiş olduğunuz sınıflar bu şekilde karşınıza gelecek. Yani önce sınıfları ekleyeceksiniz. Sonra ödev kontrol kısmını oluşturacaksınız. Ben 5B sınıfının örnek veriyorum. DİKAP dersine, Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersine giriyorum. DİKAP ödev kontrolü diye bir liste oluşturdum. Kaydet dediğimde bu liste karşıma gelecek. 5B sınıfının din kültürü ödev kontrol listesi. Tıkladığımda eklemiş olduğum öğrenciler zaten buraya otomatik olarak gelecek. Bugün ayın 1'i ve ben geçen hafta ödevlerini vermiştim. Burada artı eksiler karşılarında görüyorsunuz. Bu şekilde artı eksi, çocuk ödevini yapmışsa yapmamışsa ona göre değerlendirmenizi buradan yapıyorsunuz. Çok pratik ve hızlı olarak. Sonrasında diyelim ki bir dahaki hafta geldi. Bir dahaki hafta yine bu sınıfın ödevlerini kontrol edeceksiniz. Buradan tarihi kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca buradaki tarih o günün tarihi neyse o şekilde gelecektir. Yani haftaya, şimdi siz şu an bu listeden çıktınız ve haftaya kadar açmadınız. Haftaya o sınıfa geldiğinizde ayın 8'i olmuş olacak ve açtığınızda karşınıza böyle boş ve temiz bir liste çıkacak. Geçen hafta verdiğiniz ödevi kontrol ettiniz. Ediyorsunuz. Yapanlar yapmayanlar yine aynı şekilde kontrollerinizi yaptınız ve bir sonraki haftaya tekrar ödev vereceksiniz. Farklı bir şey anlatayım. Ayın 15'i için ödev vereceğinizi farz ediyorum. Ayın 15'ini seçtiniz. Yine boş bir liste geldi. Buraya ödev konusu unutmamak için tarihi seçip buradan konuyu yazabilirsiniz. Örneğin hadis nedir gibi bir ödev verdiniz. Araştırılsın dediniz. Bunu kaydettiniz. Ayın 15'inde sınıfa geldiğinizde ne vermiştim ben bu sınıfa ödev diye düşünürseniz, eğer düzenli kaydederseniz işinize yarayacaktır burası. Ödev konusunu tıklarsınız. Verdiğiniz ödev hadis nedir? Buradan bunu görebilirsiniz. Yine kontrollerinizi yapabilirsiniz. Tüm sınıf ödevi yaptıysa şu üstte görmüş olduğunuz tümüne uygula kısmında artıya basarsınız. Bütün sınıfa birden artısını uygulama verir. Gördüğünüz gibi. Tüm sınıf yapmamışsa eksiye basarsınız. Uygulama hepsinin eksisini beraber verir. Bu şekilde hızlı şekilde de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu modülün sevdiğim taraflarından birisi Bana anlık olarak o sınıfın yüzdesel olarak neler yapıp yapmadığını gösterir. Şu sağ üstteki 3 noktaya bastığınızda bakın toplu listeyi gör dediğinizde o güne kadar yaptığınız bütün kontrollerde öğrencilerin ödevlerini yüzde kaç oranında yaptığını görebilirsiniz. Örneğin Tahsin ödevlerinin %100'ünü yapmış. Örneğin Metin %66 yarım artı, %33 tam artı almış gibi gibi öğrencilerin genel durumu ile ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Örneğin ikinci dönemin sonlarına yaklaştığınız bir veli toplantısı oldu. Veliniz size çocuğun durumunu sordu. Buradan ödevleriyle ilgili bilgisini mesela bakıp ona verebilirsiniz. Yaptığı ödevleri sayı sayı ona söyleyebilirsiniz diyelim. Onun dışında örneğin yine bu 3 noktaya tıkladığınızda, şöyle geri geleyim. 3 noktaya tıkladığınızda açılan menüde toplu listeyi gördünüz zaten. Veri girilen tarihler diye bir şey var. Bu da hangi tarihlerde o sınıfa kontrol yaptıysanız bunları görürsünüz. Ödevi yazdıysanız yanında yine ödevin konusunu da yazar. Mesela diyelim ayın birinde işte Tahsin ne almıştı diye bakmak isterseniz, evet ayın birinde Tahsin artı almış gibi geçmişe veya ileriye geçmişe dönük sonuçları görebilirsiniz buradan. Diyelim ki yine tekrar 3 noktaya bastık. Bu sınıfa aynı zamanda başka bir derse daha giriyorsunuz. Farz edelim ki ben 5B sınıfının hem din kültürü dersine giriyorum hem de temel dini bilgiler dersine giriyorum. O zaman geleceğim bu sınıfa ders ekle diyeceğim. Bu sınıfa ders ekle dediğimde 5B zaten sınıf otomatik geldi. Temel dini bilgiler ödev dediğim zaman kaydettim. Bakın 5B'nin hem din kültürü için ödev kontrol listem burada, hem temel dini bilgiler için ödev kontrol listem burada. Aynı şekilde tıkladığımda yine öğrenciler gelecektir. Aynı şekilde fonksiyonları kullanabilirim. Dediğim gibi buradaki 3 noktanın özellikleri bunlar. Toplu liste görmemiz var, sınıfa ders eklememiz var ve veri girilen tarihleri görmemiz var. Peki yıl sonu geldi, ben ne yapacağım? Ödev kontrol listemi nasıl çıktısını alacağım? Burada arkadaşlar, sevgili öğretmenlerim özür diliyorum. 3 noktaya tıkladınız, toplu listeyi gör dediniz. Toplu listeyi gördükten sonra artık yıl sonu da geldi veya dönem sonu geldi. Ben bunun Word formatında çıktısını istiyorum. Bu ekrana geldiğinizde unutmayın mutlaka şuradan tıklayacaksınız 3 noktaya, toplu listeyi gör diyeceksiniz. Bu sefer burada 3 noktayı tıklayacaksınız ve bunu mailime gönder dediğiniz zaman size bunu bütün burada yıl boyu girmiş olduğunuz verileri tarihleriyle beraber öğrenci adlarıyla hangi tarihte artı mı almış eksi mi almış çok güzel bir tablo halinde size detaylı, hatta verdiğiniz ödev konularını da yazacak eğer girdiyseniz, o şekilde detaylı bir tablo olarak size bunu gönderecek ve yıl sonunda sözlerinizi verirken de bunları kullanabilirsiniz. Neye göre sözlü verdiğinizi soran olursa bu ödev kontrol listesine göre verdim diyebilirsiniz. Elinizde bir evrak olmuş olur. Peki yıl sonu geldi, sınıfı sıfırlamak istiyorsunuz, ne yapacaksınız? O zaman da sınıfı sıfırla dediğinizde şurada mailime gönderin altında sınıfı sıfırla dediğinizde tüm bilgiler sıfırlanacaktır. Öğrenci isimleri kalacaktır ama artı eksiler sıfırlanacaktır. 5B seneye 6B olduğunda da sınıf işlemlerinden gidip Sınıfın adını değiştirirsiniz. 6B olur ve aynı şekilde devam edebilirsiniz. Tekrar tekrar öğrenci eklemenize gerek kalmadan diyelim. Ödev kontrol kısmı bu şekilde. Ben çok güzel bir fonksiyon olduğunu düşünüyorum. Çok pratik olduğunu düşünüyorum. Ve yıl sonunda veya dönem sonunda aldığınız tablonun gerçekten ne kadar güzel olduğunu gördüğünüz zaman iyi ki bunu kullanmışım diyeceksiniz. Düzenli kullanımlarda gerçekten çok verimli oluyor. Ödev kontrol kısmımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.